Bu ürün kendi yapmış olduğumuz tamamen organik bir toprak düzenleyicidir. İçinde tamamen yenilebilir nişasta, kırmızı biber, karabiber gibi maddeler bulunmaktadır. Bu ürün su olmayan, su sıkıntısı yaşanan yerler için üretildi. Bitkiye bir defaya mahsus su veriliyor ve 4 ay boyunca su vermeye gerek kalmıyor. Ve normal sulamaya göre %30 daha fazla verim alınabiliyor. Aynı işlem 5 yıl boyunca yapılabiliyor ve su verdikçe işlem kendisini yeniliyor. Şu anda bu uygulamayı gösterelim. Bu ürünün %3528 su tutma oranı var. Bununla ilgili bütün tahliller, analiz sonuçları yapılmıştır ve sonuçlar elimizdedir. Bu bir kap ürün yaklaşık olarak 100 litre su tutmaktadır. Burada gördüğünüz gibi 4 ay boyunca damla damla bitkiye su veriyor. Eksi 70 derecede donmaz, artı 550 derecede yanmaz. Bu ürün kendi yapmış olduğumuz 7 karışımdan ibaret. Tamamen organik ve yenilebilir bir topraktır. İçinde kırmızı biber, karabiber, nişasta gibi ürünler var. Bu toprağın özelliği susuz olan yerlerde bitkilere, ağaçlara bir defa su verilmesi ve 4 ay boyunca da su vermeye gerek kalmamasıdır. %30 daha fazla verim alınabiliyor ve gübre kullanılmasına da gerek kalmıyor. Şimdi tekrar uygulamasını gösterelim. Ürünümüz bu kaptaki kadar bir toprak ve ürünümüz suyu gördüğünde canlanıyor. Suyu tutarak 4 ay boyunca ağaçlara, bitkilere su vermeye devam ediyor.